Evet. Mis gibi bir sürüş oldu. Tam 65 kilometre. He, 4,5 saat. Mis mis harikaydı. Şimdi onu izlersiniz siz. Hadi bakalım. Merhaba arkadaşlar. Evet. Bugün Belgrad Ormanı'ndayız yine. Ama bu sefer MTB günü. Biraz MTB'ye bineceğiz. Evet. Bak çocuk orada. Büyük çocuk da burada. Sinan abi ne haber?
Ya günaydın arkadaşlar.
<laughs> Ben biraz geç kaldım tabii. Sinan abi giyinmiş. <laughs> Şimdi ben de formamı giyeyim. Bugün size biraz karantina sonrası, evde kapanmalar sonrası biraz ormana gidelim dedik. Biraz oraları gösterelim. Hadi bakalım hazırlanalım ve artık bam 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 zamanı. Bitti bitti, buradan dönüyoruz, sonra hepsi düzlük. <laughs> Son yokuş bu.
Evet, biliyorum Fatih.
<laughs> Evet biliyorum Fatih dedi. <laughs> Kimseyi de kandıramıyorum artık ya. <laughs> Hadi kolay gelsin.
Sağ olun size de. Sonra Madon.
Harika bir gün arkadaşlar. Tam bisiklete binmelik, tam MTB'lik. Hadi biraz şuralardan inelim. Evet, yol bisikleti zevkli de bu da acayip bir şey arkadaşlar. Uhu.
Evet, hava harika arkadaşlar. Mis gibi kuş sesleri harika. Oh. Bakın ama şimdi tabii sabah daha güzeldi. Güneş çok yoktu. Şimdi güneş de gelmeye başladı. 1-2 saat sonra sıcak olmaya başlayacak. O yüzden işte forma önemli. <laughs> O kadar konuşmuyoruz yani. Şey yapmıyoruz, boşa konuşmuyoruz. Evet, şimdi Belgrad'ın içindeyiz bugün bol bol. Bakalım kaç kilometre olacak belli değil ama öyle bam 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 sürüş değil arkadaşlar. Zone 2'yi geçmeden uzun uzun yavaş yavaş fıtı fıtı. Ha, şuralarda zaten bam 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 yapmaya gerek yok çünkü bam bam yapınca bu güzellikleri göremiyoruz. Tabi bazı inişlerde bam bam ineceğiz. Çünkü bisikletler iniyor be. <laughs> Abi bisikleti çok güzel. <laughs>
Seninki de çok güzel ya.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Köpekler ne yapıyorsunuz? Köpekler. Köpek. Bakın köpekler hiçbir şey yapmadı bize. <laughs>
Allah.
Evet, şimdi Ayvat Bendi'ne doğru geliyoruz arkadaşlar. Bu Belgrad Ormanı'na gelin. Böyle bir yerlerden dalın. Yani şimdi rotayı ben koyacağım ama rota çok karışık olacak tabii. Kafanıza göre girip şey yapabilirsiniz. Kaybolmazsınız yani, değil mi abi?
Yok yok, kesinlikle Yani aynen öyle.
Elbet bir yerlere çıkıyorsunuz yani. Böyle bir yola çıkıyorsunuz falan böyle. Telefondan bulursunuz nerede olduğunuzu. Ama çok güzel yerler yani. Gerçekten güvenli yerler bir de ayrıca. Yani zaten bu şeyde bakın <laughs> şu anda saat <laughs> şu anda 7.30 arkadaşlar. <laughs> Ama bakın. Şu arkada da var, her yer mangalcı dolu. Onun için çok güvenli yerler. Her yerde insan var.
Arkadan araba geliyor.
<laughs> Ha.
<laughs> Çok güvenliyiz. Ama burada yani burası normal.
Ha.
Burada arabanın olması.
Ha, tabii şu anda evet.
Evet, güzel bir tırmanış yaptık arkadaşlar. Bu demektir ki birazdan çok güzel ineceğiz. <laughs> Harika harika, şuraya bakın. Evet, hem koşarak hem de MTB ile buralara gelebilirsiniz. Yol bisiklet de dediğim gibi güzel ama bunun da zevki başkaymış gerçekten. Oh. Muhtemelen daha 2 saat falan da araba görmeyeceğiz. 2-3 saatte. Şu anda da gerçi 1 saat 11 dakika oldu. 17 kilometre oldu. Buralarda böyle tabii biraz.
Açıyı öyle kapatıp.
Tamam tamam. Evet, şimdi bu GoPro 8'in arkadaşlar boost modunu açtım. Yani biraz daha az titreşimli olacak. Biraz da onu da bir deneyelim şöyle inişlerde falan. Hem de öyle bir test etmiş oluruz bunu. Hadi bakalım devam. Abi nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor ya. Keyifli.
Pandemide ne yaptın abi sen?
Abi evde oturdum, çıkmadım.
<laughs> Yattın. Bak herkes öyle illa spor yapacağız diye bir şey yok.
<laughs> Yattım.
Adam yatmış dinlenmiş işte.
Kesinlikle. Yani recovery yaptık ya.
<laughs> Yani.
<laughs> Direkt ne söylemek gerekirse.
<laughs> Şimdi işte böyle bir iki haftada da toparlarsın.
Aynen öyle. En son Mart'ın 7'sinde koştum arkadaşlar.
Ha.
O günden bugüne hiç ne yaptım. Yine en son Fatih'le beraber sürmüştük.
Evet, burada gene MTB yapmıştık. Onu da şuradan izleyebilirsiniz.
Aynen öyle. Ama onun haricinde yok. Yani çok bir şey kaybetmiyorsunuz. Dinlenmek de keyiflidir.
Değil mi?
Aynen. Çok bir şey kaybetmiyorsunuz.
Aynen öyle.
Önemli olan sağlık arkadaşlar.
Aynen. Hadi devam o zaman. <laughs> Çok eğlenceli ama. <laughs>
Bak bak kimler koşuyor. Bak kimler koşuyor.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Bak.
Hadi.
Devam devam. Ne güzel oldu, bir sen çekiyorum böyle. Yokuşa geldin ama. <laughs> Kolay gelsin.
Nasıl burası?
Güzel. Ses geliyor değil mi? Oha. <laughs> Aha.
Evet.
İnşallah elimizi almayız. <laughs>
<laughs> Şurası çok eğlenceli arkadaşlar.
Ya güneş de vuruyor biliyor musun? <laughs>
<laughs> İnşallah düşmeyiz. Harbiden sağlama çıkmasak mı? Öne yatağa. Öne ağırlık ver abi.
Veriyorum veriyorum. Çok öne ağırlık veriyorum.
<laughs> Uhu. İyiydi. Ama bisiklet fırt diye çıkıyor vallahi. Evet, demin çıktığımız yer arkadaşlar 24 dereceydi. Vay arkadaş. Dün bir canlı yayında Ahmet söyledi. Öyle 30 kilometre çıkıyorlarmış onlar. <laughs> 30 kilometre.
Manyaklık ya.
Ah. Güzel ama işte buradaki 12'li dişli mis gibi yapıyor arkadaşlar. Fıt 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 çıktı valla. Oh güzel ama. Bir yere şey yaptım burada. Bu tür şeyleri çıkarken arkadaşlar ağırlığınızı öne doğru verin. Arkaya doğru verirseniz çünkü böyle ön tarafı kalkmaya başlar. O zaman denge bozulur.
Ya da benim gibi alın elinize çıkın.
Ha ya da <laughs> Sinan abi gibi fıtı fıtı yürüyerek.
Ya yürüyerek çıkın.
<laughs> Oraları çekmedim ben ama kendi itiraf etti.
Hiç zorlamayın arkadaşlar. Bak
<laughs> Hadi bakalım devam.
sert çıktık ya, bu kadar güzel de iniyoruz.
Ha?
O kadar sert çıktık ya, bu kadar da iniyoruz.
E tabi.
Ne kadar indiysek o kadar çıkacağız. Şu anda 30 kilometre oldu. 2 saat olmuş. Keyifli. Demin çıktığımız yerden iniyoruz arkadaşlar. 24'lük yerden. İnşallah düşmeyiz.
Sağdan. Sağdan devam et.
İnsanlar hep buralarda piknikte. Şu anda 9.30 oldu saat arkadaşlar. Normal insanlar çıkmış. Yavaş.
Şimdi biraz da Ayvat Bendi'ne geldik arkadaşlar. 42 kilometre oldu. Ya az önce bir mola verdik ufak bir. Oo, burada hep koşanlar var. Hep koşanlar var burada. Ne haber ne? <laughs> Evet, hemen tanıdıklara rastlıyoruz burada. Hadi bakalım. Ve Ayvat Bendi'nde mangal kokularıyla karşılaşıyoruz. Burada evet bir sürü işte koşanlar var arkadaşlar. Ultramaratoncuların da çok antrenman yeridir burası. Ve her gün göreceğim ben seni. <laughs> Evet, hep doğanın içinde değil ya, biraz da böyle tünellerden gezeceğiz. <laughs> Vay vay vay. Yolun altından geçiyoruz. Maceralar maceralar. Bakalım GoPro gecede nasıl oluyor? <laughs> Karanlıkta bakın, zifir karanlık şu anda içerisi. Şimdi gireceğiz bakalım. Evet, tünelin ucu gözüküyor arkadaşlar. Siz nasıl görüyorsunuz ama ben çok az şey görüyorum şu anda. <laughs> Heh, biraz görmeye başladık. Oh, serin burası ama.
Vitesi bayağı düşük.
Saçma sapan bir delikten girdik arkadaşlar. Ve ondan sonra orası bizi buraya çıkardı. Bakın mis gibi, yemin ediyorum var ya. Oh. İşte MTB'nin faydaları bunlar. Şimdi şuradan şöyle gidip şuralara falan gideriz herhalde.
Büyük ihtimalle o aşağı ineriz. Orada da bir tane var.
Ama bakın bakın.
Zaten koku var.
Karadeniz'e gitmeyelim de abi yanlışlıkla. <laughs> Yaklaştık çünkü.
Ya yok.
<laughs> Şu arkası işte.
Tepenin arkasından öyle tekrar bağlayacağız ama yaklaşık bir 20 kilometre falan var yani. Öyle falan değil. <laughs> Çok güzel ya.
Mis mis. Hadi.
Süper.
Ne yapıyorsunuz mandalar? Lan mandalar. Bakın bunda at yok arkadaşlar, hep manda var. Ama yolumuza çıkacak mandalar. Bizi tırmalamasınlar bunlar. Hey manda. Hepinizi kesecekler yakında. <laughs> Kurban bayramı geliyor, kaçın.
Bakın demin oralarda bir yerdeydik. Şimdi buradayız. Burası hem böyle böyle bir gölet var. Bir de buraya böyle bir gölet yapmışlar. Yol bitti ama gene. <laughs> Elde gidiyoruz. <laughs> Evet, Kadir olsa buradan çıkardı bence. At var. Bakın at. <laughs> Evet, at, yavaş yavaş atların mevsimi geldi arkadaşlar. Evet, Kısıkkaya'ya geldik arkadaşlar. Burada böyle bir plaj var. Karadeniz'e geldik ya da. <laughs>
Ne şey dedi? Ne gezdiniz be?
Dur dayı, ben geçeyim ya. Şu anda 1 kilometrelik eşek osurtan yokuşuna geldik. Tam zamanı. Biz ne alp zibitleri tırmandık be. Eşek osurtanı mı tırmanamayacağız. Ama çok sıcak oldu. İyi tırmandık. Evet, ormana geldik şimdi arkadaşlar. Yer yok. Yemin ederim her yer trafik var burada. Haydi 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 haydi. Ne yapıyorsunuz ya? Evet. Buralar full. Allah. Korona morona yok buralarda hiç. Dedik de her yer korona. Kimsede maske yok ya.
Doğaya çıkıyoruz diye kimse maske almamış da binlerce insan var burada. Evet. Mis gibi bir sürüş oldu. Tam 65 kilometre. He, 4,5 saat. Mis mis harikaydı. Yalnız bu Belgrad Ormanı hafta sonu gelinmez. Full insan. Çok insan var. Yani ilk defa bu kadar kalabalık görüyorum.
Ama erken yani biz biraz geç
Biz erken geldik. Şu anda saat 12.30 yarım oldu. Ve hala geliyorlar. Deli gibi geliyorlar. Yani yerli yok. <laughs> Neyse. <laughs> Yer yok yani. Nasıldı abi?
Güzeldi, keyifliydi.
Bunlara doğru biraz terledik ama bu ortamlar çok güzel arkadaşlar. Gelin çıkın.
Kesinlikle.
MTB ben yeni yeni tadına varmaya başlıyorum. Keyifli, çok keyifli. Normalde <laughs> araba yok <laughs> ama buralara gelmiş şimdi. Hadi bakalım şimdi.
Ya daha sonra şöyle bir şey var. Yani bizim bindiğimiz yerlerde hiç yok, hiç yok yani, hiç yok.
Yoktu, hiç yoktu. Bu arada abone olmayı unutmayın ha. Mutlaka abone olun ki daha bundan sonraki vlogları bisikletle ilgili, MTB ile ilgili çok güzel şeyler gelecek. Kadir'le bir şeyler yapacağız. Bisiklet sürüşüyle ilgili sürprizler var. Onun için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bir sonraki vlogda görüşürüz.